Merhaba, ben Logo Destek ve Danışmanlık Hizmetleri ekibinden Derya. Bu videoda koşul uygulaması kapsamında belli tutar veya miktar aralıklarına göre farklı iskonto oranlarının belgede nasıl uygulanacağını bir örnek yardımıyla öğreneceğiz. Sırasıyla koşul tanımlaması nasıl yapılır? Bu adımda belgedeki tutar veya miktar aralıklarına göre iskonto tanımlamaları nasıl yapılır? Program genelinde koşul uygulaması nasıl aktif edilir ve belgede koşul nasıl uygulanır konularını göreceğiz. İlk olarak koşul sabit kayıtları ekranından tanımlanmak istenen koşul için koşul kodu, koşul açıklaması girilir. Koşulun aktifliğini gösteren aktif parametresi varsayılan olarak işaretli gelir. Koşul rapor kodu kısmında tanımlanan koşulun hangi stoklar için geçerli olacağı belirlenir. Varsayılan olarak stok grup kod seçeneği işaretli gelir. Örneğimizde belirli bir ürün grubu için değil, tüm ürünler için geçerli bir koşul söz konusudur. Gerekli sabit tanımlamalar yapıldıktan sonra koşul sabit kayıtları kaydedilir. İkinci sırada miktar aralıklarına göre farklı iskonto oranları tanımlamak için genel koşul kayıtları ekranına geçilir. Genel koşul kayıtları ekranında koşul sabit kayıtları ekranında tanımlanan koşul kodu seçilir. Varsa koşul açıklaması girilir. Tanımlanan koşulun başlangıç tarihi ve varsa bitiş tarihi girilir. Koşul genel iki sekmesine gelindiğinde iskonto aralığı var mı parametresi işaretlenmelidir. Bu parametre ile belli tutar veya miktarlara göre farklı iskonto oranlarının uygulanması sağlanır. Bu parametrenin işaretlenmesiyle tutar miktar seçenekleri, değer bir iki üç ve iskonto bir iki üç alanları, hangi genel iskonto alanları aktif olur. Miktar kontrolü yapıldığı durumda stok kartlarındaki birim ağırlık alanlarına değer girilmelidir. Belgedeki stok kaleminin miktarı ile stok kartındaki birim ağırlık rakamı çarpılarak bulunan miktara göre farklı iskonto oranları uygulanır.
Örneğimize göre tanımlanan koşul yirmi iki Kasım iki bin yirmi bir ile otuz bir Aralık iki bin yirmi bir tarihleri arasında geçerli olup belgede girilen stok kalemlerinin miktar toplamı yüz ile iki yüz arasında ise genel iskonto iki yüzde on, iki yüz bir ile üç yüz arasında ise genel iskonto iki yüzde yirmi, üç yüz birden yüksekse genel iskonto iki yüzde otuz olacaktır. Ayrıca stok kartlarında birim ağırlık olarak iki girilmiştir. Örneğimize göre değer bir alanına yüz, değer iki alanına iki yüz, değer üç alanına üç yüz girilmelidir. Benzer şekilde iskonto bir alanına on, iskonto iki alanına yirmi ve iskonto üç alanına otuz girilmelidir. Hangi genel iskonto alanına genel iskonto ikiye yazılacağı için iskontolar iki girilmelidir. Tüm bu tanımlamalardan sonra genel koşul kayıtları kaydedilir. Faturada koşul uygulamasının uygulanabilmesi için satış fatura parametrelerinde koşul sekmesinde sipariş irsaliye faturada koşul uygulaması kullanılsın parametresinin işaretli olması gerekmektedir. Tüm bu tanımlamalardan sonra fatura belgesinde koşul bilgileri sekmesinde tanımlanan koşul kodu seçilir. Kalemler sekmesinde girilen ilk stok için miktar sahasına girilen altmış ile stok kartındaki birim ağırlığa girilen iki ile çarpılarak yüz yirmi bulunur. Benzer şekilde ikinci stok için miktar sahasına girilen elli ile stok kartındaki birim ağırlığa girilen iki ile çarpılarak yüz bulunur. Toplamda yüz yirmi artı yüz iki yüz yirmi bulunur. Bulunan iki yüz yirmi miktarına karşılık gelecek iskonto oranı yüzde yirmidir. Genel iskonto ikiye program tarafından yüzde yirmi getirildiği görülmektedir. Bu örnek sayesinde miktar aralıklarına göre farklı iskonto oranlarının nasıl tanımlandığını ve belgeye nasıl getirildiğini öğrenmiş olduk. Teşekkürler.